Eddua miftahur rahme. Evet, insanın kalbi katı olabilir, şu olabilir, bu olabilir ama bu dualar sebebiyle Ya Rab ne yapayım, şu benim katı olan kalbimi yumuşat, bana merhamet et, bana acı, beni salah, bana salahı hal nasip et, beni iyi, bana iyi yollar nasip et, dininde sabit kıl, ibadetinde daim eyle, ibadetime şevk, neşe, zevk ver Ya Rabbi diyerekten böyle çeşitli dualar. Bunlar miftahur rahmet, rahmet kapılarının anahtarıdır. Kapıyı anahtarı aç sokmadıkça nasıl kapı açılmıyorsa, dua yapılmadıkça da bu işler olmuyor. Demek kuldan bir kere el açılacak, dil açılacak, Allah da ona göre verecek. Allah da ona göre verecek. Miftahur rahmet. Vel vudu miftahus salah. Nasıl ki namazın anahtarı abdesttir. Abdest almadıkça namaza girmek nasıl mümkün değilse, duasız da rahmete kavuşmak mümkün değildir. Sen bütün gün işini gücünü bırakıyorsun, bütün dünya işleriyle akşamı getiriyorsun, akşam da yorgun bir halde, bitkin bir halde yatağa düşüyor, düşüyorsun, ne yalvarmaya meydan kalıyor, ne de bir şeye meydan kalıyor. Bu gafletin iktizası. Ve salah miftahul cennet. Bak ne güzel ha. Et-dua miftahul rahme. Dua rahmetin anahtarı. Rahmetin anahtarı. Abdest namazın anahtarı. Namaz da cennetin anahtarıdır. Cennete girmek istiyorsan namaza. Namazı kılmak istiyorsan abdeste. Gönlünün yumuşamasını ve rahmet-i ilahiyeye mazhar olmanı istiyorsan duaya devam edelim. Onun için eddua yeruddül bela. Eddua yeruddül bela. Allah Celle ve Ala o kadar rahim ki başında kitabının Bismillahirrahmanirrahim diyor. Kendisinin Rahman ve Rahim olduğunu bize duyuruyor. Ben öyle bir Allah'ım ki Rahman ve Rahim sıfatlarıyla muttasıfım. Binaenaleyh siz günahlarınızın çokluğundan dolayı veyahut şundan bundan dolayı sakın benden kaçmayın. Bana iltica edin, bana gelin, ben sizin hem bütün günahlarınız dağlar kadar da olsa affederim. Siz bana iltica edin, sığının, benden isteyin yalnız. Demek ki cennete girmek için namaz, namaza girmek için abdest, abdest içinde Allah Teala'yı yalvarmalarının lüzum olduğunu belirtmiş. Bir kere de dualar bütün belaları reddeder olduğunu.